Evet arkadaşlar. Ben Hello Neighbor'ı yükledim. Ama yani biraz oynamıştım Hello Neighbor'ı. Sizinle de oynayayım dedim. Şimdi oynayacağız Hello Neighbor'ı. Yeni oyun diyoruz. Evet deyin. Yükleyin ama ya. Güzel oyun. Ben çok seviyorum Hello Neighbor'ı. Mesela şimdi göreceğiz işte bölüm 1. Biliyorsunuz değil mi? Sese Gel Çocuk diye bir kanal var. Bazenleri izlerim. Çoğu zaman izliyorum ben onu. Güzel videoları var. Ben küçücükken bir çocuktum diye bir şarkısı vardı. Aynen o. O aklıma geldi. Biliyoruz ha kardeş, biliyoruz. Bir dakika geçecek ya. Oha. Oğlum bu nasıl atlama? Kardeş normal insan şöyle atlar. Bu eşek gibi atlıyormuş. Neyse. Ben niye atlıyorsam. Komşunun evi orada. Taktikler falan göstereceğim size zaten. Şimdi topla oynuyoruz. Ama ikinci bölümle üçüncü bölümü geçmeyeceğim. Ne oluyor lan? Kanka ne oluyor? Anırıyor biri. Allah, komşu gördü bizi. Öldürdü, tamam. Zaten orada her şekilde ölüyorsunuz arkadaşlar. O var. Kanka niye anırıyorsun? Biraz sesi kısayım. Evet. Bizim ev şurası. Düşmüşüz. Tamam. Komşu orada. Neyse. Bize 4 tane kutu lazım. Eğer arkadaşlar çok uzun olursa ikinci part ikisi ve ikisi gelir yani bunun. Biliyoruz. Biliyoruz. Oğlum bu adam niye biliyor? Ha tamam. Şu 4 kutuyu aldım. Evet. Şuraya tırmanın. Hızlı bitireceğim. Biraz.
Kutuyu koydum. Bir kutu daha koydum. Şuraya tırmanacağız. Hah, tamam oldu. Şimdi oradan oraya nasıl tırmanacağız? Şöyle yapacağız. Ananı. Düştük. Neyse bir şey olmaz. Bazen düşüyoruz ya, çok sinir oluyorum. Daha yapmak zorunda kalıyoruz. Şu kutularda bir sorun yok. Şöyle yapın. Pencere gördüm. Kemcerede gördüm. Bir anda bıyıklı bir adam var. Orada. Biliyorsunuz değil mi o şarkıyı? Çoğunuz izlemiştir. Attım. Hı? Niye boşa gitti o? Gitmesene abi boşa. Oğlum. Bizi mi gördü ha ha diyor. Ne yapacağım ben? Lan kutuyla burayı kıracağız ya biz. Bir kutu daha lazım abi. Kutular aşağı mı düştü? Kara deliğe mi düştü? Oğlum spor yapıyormuş. Kaç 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 kaç. Ya 4 dakika olmuş ama yok ya. Ya bir ilerleme bile kastedemedim ben. Komşu. Mal komşu. Neyse evine gir. Otistik. Bu ne abi? Yolları herhalde şey yapıyor. Oğlum 2 tane kutu düşürdüm ya ben ondan. Kara delikte mi abi, adam camını da kırdı. Şunu abi yavaşlatmış. Ben bunu yeniden mi oynasam ki? Ben arkadaşlar yeniden mi oynasam? Bilmiyorum. Ama yeniden oynayacağım arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ben şu camı kırıp geldim sonunda. Ih mıh diyor, bir şeyler diyor. Bizim burada yapacağımız şeyler, şunu alın. Şunu da atın. Bir şey yaramıyor zaten. Heh. Şunun açmasına yarayacak. Anahtarı alak. Daha kolay lan, ben böyle anahtarım. Daha kolaylaştırıyor bu işimizi. Ya biliyoruz kardeş, biliyoruz. Ben her şeyi biliyorum. Lan şuydu. Tamam. At şunu da. Kardeş at, bitti ki işin. Ah, açıldı. Buradan Kazım Usta'nın anahtarını alacağız. Bu anahtar arabasının anahtarı. Önemli bir şey. Dakika.
Ben kutu alacağım yanımda. Çünkü kutu bize çok lazım olacak. Şimdi Kazım Usta görmeden dışarı çıkacağız. Şunu da aç kardeş. Açılsana. Hah, tamam. Şimdi ben bunu atayım yere. Çünkü bununla iş kalmadı artık. Ama mıknatısla var. Onu şöyle yapacağız. Ben arkadaşlar bu oyunu biliyorum yani. İyi de oynarım. Neyse çok da şey yapmayayım şimdi. Belki şey falan olursa. Yenilirsen bana şey yapmayın, linçlemeyin. Lan. Da atlayamam ki. Heh, atladım lan. Çek. Bunu çekemiyoruz işte. Bir kutu daha var. Orada yukarıda bir kutu vardı. Alak onu. Yes, ne oldu? Buralarda işimiz çok olacak. Video bayağı uzun da olabilir. Allah kahretsin beni ya. Ya tırmanamıyorum ya. Bıktım ya, şuna bak. Hadi kardeşim bir dakika pro alıyor zaten. 7 dakika oldu bile video. Neredeyse 8 olacak. Kanka. Hadi ya. Şuraya çıkayım. Yapayım. Ben sizin yapacağınız işi. Bu ne ya? Kaç dakikadır burada ilerliyorum. Gelemezsin ki. Nasıl geleceğim? Ha? Beyinsiz. İşte bu uğraştırıyor bizi ya. Ah! Hadi lan. Oğlum. Oraya gelir. Gelir abi. Bu bir Sese Gelin bölümünde Spider-Man'e dönüştüydü. Bak dedim ben, gelir dedim. Niye gelemesin? Ama işimizi de çok zorlaştırdı bu adam ya. Bizim elimizde kutu vardı. Nerede kutular?
Oğlum kutu yok, kutu kutu. La bir de oranın camını yaptırmış. Ben o camı kırıp işleri bayağı kolaylaştırıp. Evet arkadaşlar, ben bayağı işi kolaylaştırdım. Aha, maymuncuk. Tamam. Şimdi güzel bir şekilde alacağız onu envantere. Yok böyle değil. <clears throat> Ne oldu lan bana? <coughs> Oh, tamam. <coughs> Yorgunum ya biraz. Lan aç. İngiliz anahtarı. Lan oğlum al şunu. Sinirden kendimi öldüreceğim zaten. Beni gördü, beni gördü. Tamam, bir şey olmaz. Arkadaşlar bu video aslında 14 dakika falan oldu. Siz daha az izliyorsunuz, 10 dakika falan. Ben bazı yerleri şey yaptım sizin için. Alır. Ha sen eve gir kanka. Adamın dibisin şu an. Ben de işi bitireyim. Güzel. Şöyle yapacağız. İngiliz anahtarıyla. Açın. Çık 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 çık. Güzel. Geldik. Nere peki? Kırmızı anahtarın olduğu yere. Evet geldik. Şimdi oraya ben nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacaktım? Ha tamam. Şöyle çıkacağız. Çıkma yolu var. Şöyle atın. Tamam şimdi çıkın. Birinci bölüm kolay ama ikinci bölümünü de zorlarsınız. Öyle bir şey. Abi az kaldı ya. Az kaldı. Git evinde uyu sen. Uyu ya. Nasıl satayım? Öldüm ki ben. İzimi kaybetti. Kaybettirmişim lan. Hayır. Tamam öldürsün. Hadi.
Abi reklam giriyor ya. 12 dakika oldu zaten. Bıktım ben, şu reklamı geçeyim ya. Lan aga.
Ramazan'da sofralarda bereket, şokta ucuzluk var.
Bu ne ya? Aynen var, kesinlikle vardır abicim.
Sahur ve iftar
Kesinlikle. Yeter ya. Hadi Kazım Usta sinirimi bozdu, Hello Neighbor'ın ne boksa. Kanka artık görmesen. Oranın camını yaptırmış, sorun değil, yaptırsın. Oradaki yukarıyla alakalı bir sorunum yok. Yani bir şey yok. Şu an tek kırmızı anahtar evi şey yapmak ya. Allah Allah, adama bak ya. Ne inatçısın sen ya. Nasıl yapacağım? Ha bir de oraya git. Değil mi? Ora. İşin. Bitti, yaptık, geçtik. Ama burası var. Ben burayı tam bilmiyorum. Yapamam da. Bilmiyorum. Abi çok da. Şöyle bazı bildiğim yerleri şey yapacağım. Böyle falan yapıyoruz. Ulan. Kazım Usta gelmeden belki burayı ikinci bölümde geçebilirim. Oradan geçmeyeceğiz. Bu neymiş? Mummuş. Bir şey yok. Niye şey yok? Elektrikle alakalı bir sorun diye düşünüyorum ben. Hadi. Elektrik kablosu açılmıyor ki. Heh. Ha. Neyse arkadaşlar. Ben burayı çok bilmiyorum. Burayı yapmayacağım. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.